2 haftaya yakın kaldım. 16 tane firma gezdim. Honka dahil ilk gittiğimde. Honka tamam büyük. Ama neden büyük? Bunu benim bilmem lazımdı. Honka gibi bir sürü firma var. Onlar da çok büyük fabrikaları, makinalara bakıyorsun falan, aynı makineler olan da var. Yani üretim hattına bakıyorsun, aynı Alman malı makineler hepsinde. Bazısı da Finlandiya malı da var. Ama neden büyük? Büyüklüğü şu. Honka zaten finansal olarak büyük, tamam. Hani finansal gücü olarak büyük ama ARGE yapıyor. Hep yenilik yapıyor. Sürekli yenilik yapıyor. Kütük evle alakalı programlar yapıyor. Yeni boğaz sistemi geliştiriyor. İşte araya işte izolasyonlar, onların testleri, yeni laminasyon sistemleri, CLT'ler falan. Yani sadece hani iki tane kütüğü üst üste koymak değil kütük ev işi. Honka'yı büyük yapan Ar-Ge'si. Zaten Honka'nın dedeleri ilk kütük ev makinasını yapan ve bunu paketleyip bütün dünyaya dağıtabiliriz. Sadece Finlandiya'da bu iş kalmamalı. Başka ülkelere de işte bu kütük evi paketleyip gönderip montajı hazır bir şekilde Ikea'nın sistemi gibi hani makine. Dünyada Honka'nın dedeleri. 5 kardeşler ve bu 5 kardeş bu işe başlıyor. Şu anda da 3. kuşak Honka'nın başında.